Herkese hayırlı pazarlar. Sakarlı Mahallesi'nden herkese güzel pazarlar geçirmenizi diliyoruz. Bugünkü gezimiz Sakarlı Mahallesi'nin ne kadar güzel olduğunu, ancak bir türlü akışın, yani yollarımızın eksik yerlerinin yapılmadığını tekrardan görüyoruz. Bu doğallığı, bu güzelliği elimizden almak mı istiyorlar acaba? Acaba elimizden almak mı istiyorlar? Tabii ki devlet on sekiz yaşında. Olabilir. Hiçbir şey bizim değildir. Onun için malına, arazine, toprağına sahip çık ki kimse elinden almaya kalkmasın. Yarınların neler getireceğini bilemeyiz. Terme'de olduğu gibi bir takım binaların el konulup vatandaşlarımızın haksızlığa uğradığını hepimiz görmüş durumdayız. Ancak ne yazık ki ne yazık ki hiçbir bürokrasi çıkıp da ne sosyal mecralarda ne de bir açıklamada bulunmadı. Vatandaşlarımızın bugünkü değeri on milyon olan iş yerlerine, binalarına, evlerine vesaire çok komik rakamlarla elli bin lira, altmış bin lira, yüz bin lira gibi bir rakamlar vererek maalesef mülklerine el konulmuştur. Ancak şunu da belirtmek isterim ki Terme'deki e, o meydandaki göbekteki, yani e, peynircilerin olduğu yer, bakırcıların olduğu bölüm ta ki aşağıya kadar e, yıkılacağı konusu hakkında kararlar verilmiş. Ancak burada da haksızlık devam etmektedir. Halkımızın duyarlı olmasını öneriyorum. E, çünkü oradaki insanların da mülkü var. Onları yıktığın zaman onlar ne iş yapacak? Onlara ne vereceksiniz? Komik rakamlar mı vereceksiniz? Yoksa onlara e, bir iş yerleri mi tahsis edeceksiniz? Bunlar da önemli bir konu. Onun için diyorum ki halkın sesi, hakkın sesi Terme son dakika olaraktan biz bunu takip etmeye devam edeceğiz. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar diliyoruz.